Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A dört E F L C'nin yeni bir bölümü çekeceğim. İlk başta ben şunu bir ikinci ekranıma alayım. İkinci ekranıma. Alttan ikinci ekranımı aldım. Kayıda. Bak, bak şu an mouse'um bak mouse'umu aşağı atıyorum. Şu an aşağıda benim mouse'um. Şu an siz görmüyorsunuz. Ben şu an aşağıda hareket ettiriyorum ve şu an yukarıda. İkili ekran kullanıyorum ve fazla uzatmadan lafı videoya başlayalım. Bugün E F L C bölüm üç. Üçüncüsünü çekeceğiz. Bu sefer görev yapacağım. Başlayalım hadi. Bu sefer oyunun biraz kasma sorunu falan çözdüm. Bir de artı bin seksen p oynayacağız. Monitör çünkü bendeki bin seksen p'ydi. Ve biraz şunun seslerini kısalım. Çünkü telif yeri, yeriz. Müzik sesi duyulmayacak kadar. Benim hoparlörden şu an ses geliyor, size yansıyor. Benim hoparlörden sadece sesi benim duyabileceğim kadar yap- yapabiliyorum. Mikrofona yansımayacak. Ve bizim olduğumuz yerde niye hiç görev yok? Görev olması gerekiyor. Dur bir yerde. Ve şu an oyunda neredeyse görev yok. Sanki oyunu yüzde sıfır oynuyor gibi. Bu G T A'da telefon nasıl kontrol ediliyordu? Dur lan ben şu arabayı bir sağa çekeyim. Bu G T A'da telefon nasıl kontrol ediliyordu lan? Lan ben G T A'da telefon kontrol etmeyi bilmiyordum ki. Ben hep oyunda ara- araba sürüyordum. Ha dur lan, geldi görev her neyse. Ge- Lan önüme sıçradı bir anda. Drift atarak geçtim. Şimdi Tony'nin görev Tony'nin görevine doğru gidiyoruz. Bu Tony'nin araba yenilenmiş lan. Tabi tabi oyunu kapatıp açınca yenilenmiş. Tabii ki save etmediğim için aracın kırık haline. <clears throat> Lan biraz yavaşlayak. Şimdi bir vuracağız, camdan uçuyoruz, ondan sonra öleceğiz. Hastaneye para yatır gel. Bir de eksi, bir de paramız da düşüyor bir de bu para paramız paramız da düşüyor. Dur lan. Devam edelim şimdi. Ve şimdi devam ediyoruz. Şuradan giriş yaptık mı? Tony'den iki tane görev var.
Allah'ım, kırmızı yanıyor, kırmızı yanıyorsa bana ne? Kırmızı yanıyorsa cidden bana ne yani? Kırmızı yanıyorsa bana ne? Sanki çok da umurumdaydı sanki bu kırmızı ışık. Lan daha üç tane görev çıktı. Bir annemizin görevi, iki tane de Tony görevi. Annemizin görevini şu ev, ev işareti an, Mami diyor ya şimdi, M var ya şu. O, o annemizi belirtiyor. O görevi yapacaktım ilk ama daha sonradan tabii çıktı skripti. Şu an Tony'nin görevine yakın olduğum için var Tony'nin görevine gideyim. Ya sarı yanıyor gerizekalı ya. Yemin ediyorum var ya, taksiler beleşe geçiyor, biz geçemiyoruz. Bu ne anasını satayım. Sarıda duruyorlar gerizekalı gibi taksiler. Şu an müzik sesi şu an size gelmiyor. Tek bana yansıyor. Çünkü telif yemeyelim diye kısıyorum. Prodigal Swing diye bir görevdeyiz şu an. Lan araba gene siyah olmuş. Lan Roblox'a açayım ya. Roblox'a üç bir mouse'un bir tuşuna basınca ilerliyordu. Silah çıkarttı, dur lan. Aa bu, bu görevi de biliyorum. Golf kulübüne gidiyorduk. Ben oyun seslerini açayım. Şu audio nerede? Heh. Tanıttım. Lan yine radyo sesi geliyor ama bu. Müzik leveli de sıfır aldım. Ha ben Los Santos. Lan aracın radyosunu ben duymak istiyorum kardeşim ya. Lan gerçi mouse'u orayı ilerletemem yani. Bu, bu, bu bölümde de ses olmayacak size.
I don't think so, at least. You think he does?
Sesi fullediğim zaman ses sizin şeye de doğru geliyor.
All that beat-up suburban has art made angst.
Ben şu an bilgisayarın sesini fullledim. Şu an bilgisayar hoparlöründen alıyorsunuz siz şu an sesi.
The fake tan and mustache could make convincing.
Actually, he reminds me of Evan.
So sue me, I got a type.
Yeah, sure. You could call crazy coke addict moron a type.
You've been reading my love mate profile? Lonely old has-been sees crazy cokehead with bulgy orange bicep.
Ya bu görevde de silah kullanacağız acaba. İkinci görevden silah olur mu?
Enjoy your youth, Luis.
Güzel, her neyse.
Don't appreciate it until it's over.
Oh, yeah. I look back on these years of getting shot at and helping you clean up puke as the best times of my life.
Ah geldik. Heh geldik şimdi fasulyenin faydasına yani. Burada ne yapıyorduk? Adamın kafasına. Adamın kafasına.
Let's go find her.
Adamın kafasına, etrafına, her yerine atıyorduk yani. Adamın ağzına açıyorduk, daha sonra da basıyorlardı. Ve golf arabasıyla kaçıyorduk. Biliyorum. Burayı ben burayı biliyorum. Aa bu görev çok zor. Ben bunu bu ben bu görevi Xbox koluyla biraz daha zor yaptım. Ve şu an Xbox kolunu bulamadım. Bir de klavyeyle yapıyorum. Ya benim klavye yeteneğim yok. Ay geri zekalının olduğu yere.
What we doing, man?
We're keeping our most important investor happy. Just hit it already.
Ay. Üf, tutturamadık.
You Dominicans is meant to be athletes.
Bir şey bak, şu kıçı kırık mouse'da benim bunu yapmamın imkanı var mı? Şu kıçı kırık mouse'da yani.
Shut up a second.
Şu kıçı kırık ya, kapağı olmayan mouse'da ben bunu nasıl yapayım? Yaptım valla herhalde. Kıçı kırık mouse dedim anasını satayım. Vurabildim lan.
Tell us who's causing problems already. There's a guy works at Libel, a foreman on a Columbus Avenue job.
Geçen ara sahnelerini dinleyeceğiz be.
He's the guy holding this up.
Gerizekalı seni mi dinleyeceğiz?
Why is he moving it?
Lan durun lan, arabanın üstüne atarım
Damned if I know.
Don't want to hire someone else to hit the batting cage for him?
valla.
You've met the guy, haven't you? I can't imagine he's got too many friends.
Tony valla sen gaysin. Öyle diyorsun da yani konuşuyorsun. Gaysin valla. Şöyle. Ay, tutturamıyorum ben. Bak ben kıçı kırık mouse'la oynamamın imkanı yok.
Get your fucking eye in, Lou!
Fuck. Sana fuck lan.
Bend the knees. It's all in the knees.
Yavşak.
You pulled it!
Sizde şu an şu şu bar var ya, o bar sizde şu an biraz geç görüyor herhalde.
Smoothly does it.
M S kaybı var. elli M S'te çekebiliyorum O B S'te.
Come on now.
Thanks, man.
Ya. Eh.
I thought they bred you tacos for sports.
Breathe, Lou. Remember to breathe.
Ya Allah'ım yeter ya. O, o noktaya gel yakınında direkt basıyor yani.
You people is more suited to being caddies.
O bar, o bar var ya.
Shit.
O barın tam amına koyayım ben ya.
Never win any tour championships, that's for sure.
You my fucking caddy?
Hadi lan olsun artık.
You ever swung one of those things before? For Christ's sake!
Hay, burası çok zor benim için bu görev. Bu görev benim için işkence.
Eye on the ball. I hope you didn't miss on purpose there.
A, arabaya çarptı gerizekalı gibi ya.
Now concentrate.
Allah'ım bak durmuyor bak. Hızlanıyor dibinde bu, gelmemiz için ya.
You Dominicans is meant to be athletes.
Arabanın altına girdi anasını satayım.
Bend the knees. It's all in the knees.
Abi vallahi bastım. Ha biraz daha gerideyken basayım.
Get your fucking line in, Lou.
Tam orada dursun o zaman. Dur biraz daha gerideyken basayım.
Smoothly does it. Come on now.
Oldu mu? Heh, oldu.
Ooh. There you go.
Tam yerine geldi bir de.
Give me the rest of them, you piece of shit.
Hadi yer değiştir lan.
Here he goes again. Where'd you learn to play golf, Lou?
Yavşak.
Right here, right now. Needs must, don't.
Lan sürekli yükseltiyor, yükseltiyorsunuz.
I never fancied picking. I find the clubs I have to work kind of unflattering.
Yarrağımın kafası size mi göre ben ilerleyeceğim ya? Mouse'un oynatacak alan yok yarrağımın kafaları ya. Bu tek değil kafaya tam.
Yes!
Ya burada silah geliyor ya. Loading diyor şimdi. Silah kullanma vakti geldi.
You guys.
Ha biliyorum burada saldırı olacak şimdi değil mi?
Much as it pains me, we better get down there.
Lan kasıyor, ben bunu nasıl oynayayım oğlum? Kasıyor lan bu.
You know who you're fucking with now.
Onu ki.
Down there.
Lan Tony çekil gerizekalı mısın önünde duruyorsun öyle mal mal ya. Ya yarrak kafandan gerizekalı. Yarra ağzımı da bozdunuz yani. Ağzımı da ya bu da önünde duruyor ya. Tony önünde duruyor, ben bu Tony. Ha sıçtık. Lan mermim bitti.
Rocco's gonna be pissed if you're not down there soon.
You ain't got sanction for this.
Lan mermim bitti.
What are you waiting for?
Gerizekalı nasıl gideceğiz? Amına koydum Tony'si.
Golf shit.
Ya lan benim bitti. Amına koydum. Let's go diyorsun, mermim var lan. Mermi mi var lan? Let's go diyor şimdi.
Anything happens, we're on lanes. We gotta go, Lou.
Lan mermi yok. Kaldık. Vallahi Tony, Tony vallahi hiç sikimde değilsin vallahi. Şu anda ya.
Get down there. Where fuck your fucker gets killed. Follow me! Shit!
Lan benim mermim yok. Benim mermim yok. Ben bunları vuramam.
If you're not down there soon.
Tamam hallettim yani anasını satayım. Mermim bitti o sırada ya. Lan bir de pistolle vuruyorum amına koyayım. Adamlarda taramalı var, ben pistolle vuruyorum. Gerizekalılık olamaz yani böyle de.
Waiting for?
Ne yapıyorsun diyor lan. Silah mı var lan? Amına koyayım. Seni vursunlar bari. Gerizekalı. Vallahi ben sikimde değil vallahi.
We were just having a discussion. Anything happens to Rock will be blamed.
Lan ben bu golf aracını nasıl alayım oğlum? Ben bu golf aracını alamam. Ölsün çok da sikimde ya. Lan mermi yok herhalde, başka görevler yapalım yani. Mermi yok. Mermi kalmadı hiç.
What a fucking tragedy. He'll be sadly missed.
Yeah, keep that smile on your face until after the whole Ancelotti family comes down on us.
Ya sikeceğim ya. Lan sen iki mermi vardı ya. Amına koyayım döveceğim şimdi. Heh, araba da gitti artık. Çok güzel. Araba da gitti. Ya bu oğlum bu D L C'nin bu sürümde ya da polis var. Bu ne ya? Ne oldu, ne oldu? Benim bir silahçıya gitmem lazım. Vallahi be olmadı, bu video kısa olacak yani çünkü ben yani bu, bu, bu bölümde de yani bir, bir şey yapamadım. Ka- Aslında hallederdim bak. Orada mermi bitti bende, mermi. Ve merminin bitmesi de bayağı saçma yani. Ya şurada şu ders çıkardık yani oyunun başında şu, o göreve girmeyeceğiz yani. Bir sürü görev varken. İlk başta herhalde o iki görevi yaptıktan sonra silahlarımız, daha yeni silahları alacağız herhalde. O silahlarla herhalde o göreve gireceğiz yani. Gördüğünüz yani haşat olduk yani.
Aa, saç kestirmeyi bile yok amına bu D L C'nin bu sürümünde ya. G T A beş indirmeye yer de yok yani bilgisayarda. Aslında indirebilirim de göt, götüm yetmiyor indirmeye.
Now!
Please, get off me!
Ya, İn lan sen de aşağı. Ha in. İkiniz de inin aşağıya. Artık araba benimdir. Artık araba sizin değil, benim oldu bu araba. Ben şu silah şeyini de var birkaç şey alayım. Ama cidden anlamadım yani ben bunun böyle gitmesini bir anda. Lan valla. Yeter çakalın lan. Sinirliyim lan zaten. Çakalın lan önümden. Lan ananı. Sana dat lan.
Move it, dick!
A- Araba var ya pert oldu, onu size söyleyeyim ben tek. Valla bölümde vallahi bu kadardı benden de. Bu oyunun biraz ama neydi o? Mantıksal biraz kötü yani.
I ain't got time for your shit.
Evet, video bu kadardı yani. Vallahi vallahi bu kadardı. S C'ye basıp ben bir durdurayım. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.